Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdiki dersimizde ise geçen ders yaptığımıza çok benzer ama farklı konuda olan bir şey işleyeceğiz. Ee, isminizin yanına sevdiğiniz hayvanı yazdıracağız. Evet, şimdi başlayalım. Console nokta writeLine yazıyoruz. Sonra çift parantezimizi açıyoruz. Ondan sonra iki tırnağımızı koyuyoruz. İsminizi girin yazıyoruz buraya. İsminizi girin. Sonra iki noktamızı koyduk. Geçtik buraya. Sonra noktalı virgül. Tamamdır. Burada da string'imizi belirleyelim. String burada da isim olacak. Diğer dersteki gibi. Buraya eşittir koyduk. Sonra console nokta readline. Console nokta readline. Artık direkt yazmıyorum. Geçiyorum hızlı bir şekilde, farkındaysanız taba basıp bütün kısa kısa yolları kullanıyorum direkt. Console nokta readline yazdım. Yani string isimimi console nokta readline'ı tanımladım. Şu an isim olarak buraya yazacak. Ne, ne isim varsa. Ondan sonra bir alt satıra indik. Console nokta write yazıyoruz bu sefer. Console nokta write. Çünkü yanına yazmasını istiyoruz. Ondan sonra parantezimizi açtık. Sevdiğiniz hayvanı girin yazacağız. Sevdiğiniz hayvanı girin yazdık. Ondan sonra iki noktayı koyduk. Noktalı virgülümüzü de koyduk sona. Sonrasında e, hayvan değişkenimizi belirleyeceğiz ve hayvan değişkenimizi yazdır, yazdıracağımız kısmı belirleyeceğiz. Console console nokta readline yazdık. Ondan sonra noktalı virgül. Buraya bir şey yazmıyoruz, pardon. Aklım karıştı. Başına da string hayvan yazacağız. String hayvan, sonra eşittir'i koyduk. Console nokta readline bildiğiniz gibi bizim yazı yazma komutumuz. String hayvanda hayvan ismini buraya yazacağız. Hangi hayvanı sevdiğimizi buraya yazacağız. Ondan sonra bunların hepsini tek bir ekranda gö- göstermek için, pardon arkadaşlar, şurada da hata yapmışım. Burası da write olacak. Çünkü isminizi girin. Şurayı da düzeltelim. Bazı hatalarımız var. Hatalar olur. Önemli olan düzeltmek tabii ki de.
Console.write isminizi girin. String isim console.readline. Bunu direkt isminizi girin yanına yazdırmak için write komutunu kullandık. Write line'ı kullansaydık alt satır atacaktı bize ve bu bizim istemediğimiz bir şey. Bildiğiniz gibi diğer derslerden. Console nokta writeLine. Burada writeLine yazıyoruz artık çünkü yanına bir şey yazmayacağız. Sonra buraya isim artı ee, sonra çift tırnağımızı koyuyoruz. Çift tırnağın arasında da bir boşluk bırakıyoruz. Bir boşluk bırakmazsak şimdi yazacağımız hayvan şeyinde hayvanı yazdığımız zaman bunların ikisi yazdığımız şeyler bitişik olarak gelecek. O yüzden burada çift tırnak açıp içine boşluk koymak en mantıklısı ve kodumuzun daha temiz gözükmesini sağlar. Buraya boşluk bırakıp sever yazdık. Mesela Efe ayı sever gibisinden. Ee, işte Ayşe Ayşe zürafa sever olacak. Burada o yüzden sever yazdık buraya da. Noktalı virgülümüzü unutmayalım. Noktalı virgül koyunca zaten kodumuz otomatik olarak düzenlendi. C Sharp'ın bu yanı çok güzel. İsminizi girin. İsmim Efe. Sevdiğiniz hayvanı girin. Sevdiğim hayvan da eşek olsun. Efe eşek sever oldu. Bu dersimize bu kadar basitti arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşürüz.